Ay bu çocuklar daha gelmedi. Neyse müdür yerine gidip bu çocuklar niye gelmedi sorayım. Müdür bey bugün niye çocuklar gelmiyor? Ya birazdan gelirler, onların işi varmış. Tamam. Hepsi tatildeymiş zaten. Tatil, tatil bittiğine göre daha yeni gelecekler ve yeni birisi gelmiş değil mi? Evet evet. Tamam. Ay ben geldim sonunda. İlk gelen sensin. Ben geldim hocam. Ben geldim hocam. Çocuklar hep sıra sıra mı gidiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ya? Hocam beraber geliyoruz işte. Aynen kanka öyle ya. Öyle genellikle oluyor. Pis fakirin yanına oturmak istemem. Elo sen git lan. Ya bana ne ya? Hocam bu pis fakirin yanına oturacaklar. Sensin pis fakir. Ya dur bir dakika, ben sen oraya geç. Tamam ben orada otur. Ezik pis fakirin yanına oturdu. <laughs> Çocuklar susun. Tamam hocam. Gözyaşlarını sil. Tamam. Neyse çocuklar, bu resmini yaptınız mı? Hocam. Tamam hocam, yaptıktan sonra. Ay ben gülmeyi bitirmedim ya. Ben bitirdim mi? Ben bitirdim. Tamam ben de bitirmiştim zaten. Hocam verelim. Ya ben de bitirdim kanka. Kanka benim yarım kalmıştı, ben de bitirdim çabuk. Ben de bitirmiştim. Ben de bitirdim. Ben de bitirdim. Çünkü be pis fakir. Ben bitirdim. İlk önce kötüyüm. Sen git. Sonra ben bir kere. Tamam. Sonra sen. Sonra ben. Sonra istersen geç. O benim yanıma oturmasın. Sen gelin. Tamam ben gelirim. Tamam. Üf, tamam. Çocuğum seninki olmamış. Olmuş mu? Olmuş çocuğum olmuş. Tamam. Yes, benimki de olmuş. Vay be, seninki mi oldu? Evet benimki de oldu. Tamam. Benimki de olmuş ya. Ay sıra böyle mi gidecek? Böyle yapın bari. Aha. Benim sıramı kapma. Tamam be. Ay benimki de olmuş. Benimki de olmuş. Benimki de olmuş. Çocuklar siz ikinizinki olmamıştı. Seninki de olmamıştı. Benimki mi hocam? Yok. Ha sana bahsediyor kanka. Benimki hocam olmuş olmuş. Tamam. Böyle geçelim. Benimki hocam olmuş hocam. Tamam. Benimki hocam çok iyi olmuş arkadaşlar. Tamam.
Vay bayıldım. Tamam hadi gidebilirsin. Tamam hocam. Ben bu... Ay ben burayı böyle yapmak zorundayım ya. Ben de yapayım. Biz de yapalım onlardan. Ben de böyle yapayım. Ay kanka ben ne yaptım? Bozdum ya. Kanka ben ne bağırıyor? Çocuklar bağırmayın. Zaten yanındasınız zaten. Kanka dur biz de koyalım. Dur kanka ben de koyayım. Kanka onlar koyuyor ya. Biz de koyalım. Tamam kanka biz de koyalım. Çocuklar birazdan zil çalabilir. E, tamam hocam. Zil çalsın zaten. İyi olur zil çalmaz. Zin don din don. Çocuklar zil çaldı. Ay ben gideyim biraz kantine, sen geliyor musun? Yok ben geldim geleyim. Kanka bak. Ay kanka burayı niye üç kişi gelmişler? Kanka ne bileyim. Ay bir dakika süt yok mu ya? Bu işte bomboş. Üf, kanka boş ver. Üf. Su iç sadece ya. Ben sadece su, iç, su içeceğim. Bir dakika kanka var galiba burada bir şeyler. Dur bakayım. Vardı kanka. Var mı kanka? Vardı vardı tabii ki de vardı. Kanka süt nerede peki? Ay süt kanka buradaymış süt ya. Dur kanka benim bir keşfette bir şey gördüm tamam mı? Süt ve suyu koyuyorlar ve kahveyi de koyuyorlar. Kanka sen çayı da koyuyorlar. Tamam mı? Sonra yine süt koyup bunu da koyuyorlar. Kanka bu ne biçim şey ya? Kanka bir dakika belki olur diye düşünüyorum. Bak. E, tamam kanka dur ben de biraz çay içeyim sadece. Sıcak sıcak. Dur bak kanka. Ay tadı o kadar leziz ki diğerinkinden daha farklı. Üf, kanka sana mı uğraşacağım ben ya hiç. Bu da bu kapak be. Tamam doğru değil. Çikolata mı içsek biraz yiyelim. Yesek. Yesek biraz. Tamam kanka çikolata yiyelim. Ay, dur kanka su koymayı unuttum. Tamam kanka. Ay kanka. Üf, moka bildim biraz. Tamam kanka. Çikolata yiyeceğim sen. Yok ben yemeyeceğim bir şey. Tamam kanka sen bilirsin. Bu niye kapanmıyor be? Kapatmayı bilmiyorum da. <laughs> Çok komik kanka. Aynen kanka dur var ya bizim oradaki yoksul gerizekalı da sadece suyu var onların. <laughs> Ay. Dur ben de biraz bahçeye gideyim. Ay ezik seni ezik. Ay kanka bir şey yapalım mı? Tamam kanka ne yapalım? O tuvaletten çıktığı zaman kapıyı onun üstüne kilitleyelim. Tamam kanka. Ne diyorsunuz be? Sana ne? Sana mı soracağız? Üf, tamam. Konuşmuyorum. Neyse. <laughs> Niye herkes beni sevmiyor? Ben ne yapıyorum? Yok fakirim diye kimse beni sevmiyor. <laughs> Neyse. Ay kanka şimdi var ya. Bunu kapıyı kilitleyelim. Çık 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 kapıyı kilitledik. Ay bu kapı niye açılmıyor ya? Açar mısınız kapıyı? Tık tık. Tık tık. <laughs> Allah Allah. Bu kimin sesi ya? Çocuklar kimin sesi bu? Git bakın çocuklar. Ben bakarım hocam. Bu kimin sesi? Bilmiyorum. Nereden bileyim ya kimin sesi? Lavabodan geliyor. Çık. Aa, ne oldu sana? Onlar beni burada kilitledi. Çok korktum. Kaçtılar diye. Ağlama gel gözyaşlarını sil. İyi misin? Biraz daha iyiyim. Tamam. Gel. Gel bakalım. Hocam ne oldu çocuğum? Boş ver hocam. Ay, iyi ki söylemedim vallahi. Giderdik ha. Evet kanka neyse. E kanka. Ne kankacık? E kanka telefon çalmayacağım mı birazdan sonra? E kanka birazdan çalır be. Dinon dinon. Ay çalmıyor. Çocuklar bugün dersimiz bu kadardı. Hocam çok teşekkür ederim. Bu beyinsizin yanından gidiyorum. Evet. E, gidelim artık. Aa, herkes gitti. Çocuğum hadi sen de kendine iyi bak. İyi bakarım hocam.